Herkese Zirve Mat'tan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün altı soruda köklü sayılar yapıyoruz. Bu altı soru bizim köklü sayıları güzel bir şekilde tekrar etmemizi, köklü sayıları güzel bir şekilde hatırlamamıza yardımcı olacak arkadaşlar. Haydi gelin çok fazla lafı uzatmadan ilk sorumuzla çözümümüze başlayalım. İlk sorumuzda bize demiş ki kök beş küçüktür x, o da küçüktür altı kök üç. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Arkadaşlar eğer soruda bize bu şekilde bir eşitlik, bir aralık verirse yapmamız gereken şey şu şekilde bir sayı doğrusunu çizmek. Bizim elimizde ne var? Kök beş var. Biz bunun ne olduğunu biliyoruz. Kök dört ile kök dokuz arasında olduğunu biliyoruz. E bu da iki ile üç arasında olduğuna göre, yani kök dört iki, kök dokuz da üç olduğuna göre kök beşimiz iki virgül bilmem bir şey olacak. O zaman ben dedim ki bak sıfır, bir, iki, üç. Neden iki, üç dedik? Çünkü iki ile üç arasında. Şuradan kalemimin rengini değiştirdim. Şuraya kök beşi koydum. Bir de bizim elimizde ne var arkadaşlar? altı kök üç var. E biz bu altı kök üçü ne olarak biliyoruz? Aslında altı çarpı altı çarpı üç olarak biliyoruz. Hocam bu da kök yüz sekiz yapar. Evet, çok mantıklı. Ben kök yüz sekizin de kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında olduğunu biliyorum hocam. Yani bu neydi? ondu. Bu da on birdi. O zaman benim kök yüz sekizim on nokta virgül virgül yapacak. O zaman diyorum ki bak şurayı ilerleteyim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En son nereye geleceğim? on bir. Benim kök yüz sekizim neredeydi? on virgül bilmem bir şey şuradaydı. Burası da kök yüz sekiz. Bize neyi sormuş? Bu aralıkta diyor kaç farklı x tam sayısı değeri vardır? Kaç tane arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız Bursa'dır. Şimdi geldim ikinci soruya arkadaşlar. Bize demiş ki pozitif tam sayılar kümesinde ne demiş? Üçgen, kare ve yuvarlak ifadeleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Tamam, buna göre üçüncü dereceden yuvarlak içerisinde dört ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben diyorum ki şu dört verilmiş ya. O zaman ben gideyim yuvarlakta dört yazayım gördüğüm her yere. E yazarsam ne yaptı? Şurası da dört yaptı. iki çarpı z neydi? dörttü. iki çarpı dörtten burası da sekiz yaptı. Yani sorunun bizden istediği üçgende dört çarpı karede sekizin çarpımı. Şimdi o zaman üçgende dört için yazıyorum.
Üçgende dört nedir arkadaşlar? Üçgende x yazdığımızda üç üzeri eksi x diye çıkıyormuş. E biz dört yazarsak o da üç üzeri eksi dört diye çıkar. Çarpı dedim. Bakın sol tarafı hallettim. Şimdi geldim kareyi halletmeye. Karede bize demiş ki sekiz yaz. sekizi yazdım. sekiz neymiş? bir bölü üçgende sekiz eksi birden yediymiş. Tamam, burayı da hallettim. Şimdi burası aynen kaldı. üç üzeri eksi dört çarpı dedim. Parantezimi açtım. bir bölü üçgende yedi. Üçgende x gördüğüm yere yedi yazarsam ne yapar? üç üzeri eksi yedi yapar. E tamam, ben bu dışarıdaki ifadeyi içeriye dağıtayım hocam. E, evet arkadaşım, dağıtalım. üç üzeri eksi dört bölü üç üzeri eksi yedi. Tamam, ben bunu da düzenlerim hocam. üç üzeri eksi dört artı yedi derim. Bu da ne yapar? üç üzeri üç yapar. Evet, bunu bulduk. Ama bize soruda ne demişti arkadaşlar? Bunun üçüncü dereceden kökünü al. E, hemen alalım. Hiçbir şey yok onda. üçüncü dereceden kökü çarpı üç üzeri üç. E, bunlar tek olduğu için gider ve mutlaksız çıkar. Cevabımız ne olur? üç olur. O da Ceyhan arkadaşlar. Şimdi geldim soru üçe gençler. A, B, C ve D pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Bu ifademiz neymiş? Bu ifademiz A artı B. Şu ifademiz de neymiş? iki kök C çarpı D şeklinde tanımlanıyor. Buna göre eşitliğini sağlayan kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır? Arkadaşlar yuvarlakta neydi? İkisini direkt topla diyordu. Tamam, beş artı üç nedir? sekizdir. Artı dedim. Diğerinde neydi? iki ile çarp, kök içerisine al içeridekileri. Tamam, yani iki çarpı x çarpı y. O da okey. Eşittir dedim. Karşıda ne var arkadaşlar? Kök üç artı kök beş var. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir de ne demişti? Bunun karekökü demişti. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey varsa benim aklıma gelen şey nedir biliyor musunuz? Direkt her iki tarafın karesini almaktır. Neden hocam her iki tarafın karesini aldık? Çünkü bizim şu kökten kurtulmamız lazım. Bundan kurtulabilmek için de karesini aldık. E ne yaptı o zaman? sekiz artı iki kök x çarpı y eşittir. Sağ tarafta her ikisinin de karesini alırsak, yani burada a artı b'nin karesi gibi bir açılım yaparsak kök üçün karesi üç artı kök beşin karesi beş artı iki çarpı kök üç ile kök beşin çarpımından kök on beş geldi arkadaşlar. Şimdi bakın ifadeyi düzenliyorum. sekiz artı iki kök x çarpı y eşittir sekiz artı iki kök on beş. Arkadaşlar şu sekiz ile şu sekiz gitsin. Geriye ne kaldı? iki kök x çarpı y eşittir iki kök on beş. Tamam hocam, ben artık şu ikileri de görmem. Tamam, onları da eledik. İkileri de görmedik. Birisinde x çarpı y var. Diğerinde on beş var. Soruda bizden neyi istiyordu? Kaç farklı x y sıralı ikilisi vardır? O zaman ben diyorum ki ben bu on beşi bir çarpı on beş şeklinde yazarım.
on beş çarpı bir şeklinde de yazarım. üç çarpı beş bir de nedir? beş çarpı üç şeklinde yazarım. E, ne oldu? Bu x çarpı y, x çarpı y, x çarpı y ve x çarpı y. dört farklı şekilde yazılmış oldu mu arkadaşlar? Evet oldu. O zaman bizim cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Haydi gelin diğer soruya geçelim gençler. Şimdi geldim soru dörde. Ne demiş bize? Bir terazinin sağ ve sol kefelerine kütleleri kilogram cinsinden üzerinde yazılı olan ağırlıklar konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre sol kefenin sağ kefeden daha yukarıda durmasını devam ettirmek için, yani sağının daha ağır olmasını istiyoruz. Solun da yine daha hafif olmasını istiyoruz. Sol ve sağ kefeye aşağıdakilerden hangileri konulmalıdır? Arkadaşlar bakın, ben burada baktığım zaman hepsinde köklü ifade görüyorum şıklarda. A'da, B'de, C'de, D'de ve E'de. Ama sadece C'nin sağ kısmı, sağ kısmı nedir? ikidir. O zaman ben bunun yerine kök dört diyeyim. A'nın da sol kısmı iki ise buraya da yine dört diyeyim. E niye? Çünkü hepsi köklü olsun ki ifadem daha kolay olsun. Şimdi ben diyorum ki sol kısma kök dört ekledim. Ne yaptı? Kök beş artı kök dört yaptı. Sağ kısma da kök iki ekledim. Ne yaptık? Kök yedi artı kök iki. Arkadaşlar şimdi biz bunları eklediğimiz zaman bu ifadeler nasıl oynar? Bunu nasıl çözeriz? Ben diyorum ki size burada bir şey yakalamam lazım. Ama ne yakalarım? Baktığım zaman kök beş var, kök dört var, kök yedi var, kök iki var. Ben bu ikisini çarpsam yirmi yapar, on dört yapar. Toplasam beş, dört, dokuz yaptı, yedi, iki, dokuz yaptı. Hmm, sanki buradan bir şey gelecek gibi. O zaman ben bu ikisinin her iki tarafının da karesini bir alayım. Her ikisinin de karesini alırsam ne yaptı? beş artı dört artı iki kök. Ne yapar arkadaşlar? beş kere dört yirmi. Sağ tarafta karesini aldım. yedi artı iki artı iki kök. Ne yapar? yedi kere ikiden on dört. E beş artı dört dokuz. yedi artı iki dokuz. İkisini de görmeme gerek yok artık. Kök ikiler iki kök yirmi ise burada iki kök on dört ise ikileri de görmem. Sol taraf ne yaptı? Kök yirmi yaptı. Sağ tarafta kök on dört yaptı. O zaman sol taraf burada aşağıya inmiş oldu. Bizim istediğimiz şu şeklin şuranın korunmasıydı. Ama burada A şıkkında eklediğimiz zaman sol taraf aşağı indi. O zaman sağ A şıkkımız bizim ne oldu? Elendi arkadaşlar. Aynı işlemleri şimdi B, C, D ve E'ye uygulayalım. Biz ne yapmıştık? Mesela kök beş artı kök beş değil mi? Kök beş artı kök beş. Bunun karesini almıştık. Bir de ne demiştik? Kök yedi artı kök üç.
Bunun karesini almıştık. Aldığım zaman ne yaptı? beş artı beş artı iki kök yirmi beş. Diğeri ne yaptı? yedi artı üçten on artı iki kök yirmi bir. E bunları yine görmedik hocam biz. Tamam, görmeyelim. yirmi beş var, yirmi bir var. Hocam o zaman yine koruyamadık. Bursa'da elendi. Artık mantığı anladınız değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Kök beş kök altı. Kök beş artı kök altı. Bakın sol taraflar her zaman aynı geliyor. Diğerine kök yedi ve kök dört. O zaman sol tarafları ben sileceğime göre ben sadece bunların çarpımlarına baksam benim için yeterli olur mu? Olur. O zaman baktım ne yaptı? otuz. Ne yaptı? yirmi sekiz. E yine sol ağır oldu. O zaman Ceyhan da elendi. Şimdi geliyorum Denizli şıkkına bakıyorum. yedi var, beş var. Bak kök yedi artı kök beş oldu. Çarptım bunları, ne yaptı? otuz beş yaptı. Sağ tarafta da kök yedi artı kök beş. E çarptım ne yaptı? Yine kök otuz beş yaptı. Burası da yine kök otuz beş. Hocam bunlar da aynı kaldı. O zaman Denizli'yi de eledim. Şimdi geliyorum Edirne'ye. Bakın şimdi. Asıl iş burada arkadaşlar. Ne demiş? Kök sekiz. Nerede çözüyorum? Şurada çözüyorum. Kök sekiz artı kök beş. Bir de ne demiş? Kök altı artı kök yedi. Sol taraflar aynı gelecekti hocam. Bizim için sadece çarpımlar önemliydi. Çarptım kök kırk. Çarptım kök kırk iki. Sol taraf daha hafif kaldı. Sağ taraf aşağıda. Sol taraf yukarıda oldu arkadaşlar. O zaman bizim için cevap nedir? Bizim için cevap Edirne'dir. Neden? Çünkü şu şekli korumuş oldu. Kök kırk daha ağır, daha hafif olduğu için yukarıda kaldı. Kök kırk iki daha ağır olduğu için aşağıda kaldı. Umarım soruyu güzel bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Şurasına şöyle bir yıldız attık ve devam ediyoruz. Ne demiş bize? Olduğuna göre kök yüz yirmi sayısının A, B ve C türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar ben diyorum ki şu yüz yirmiyi gideyim bir ne, nedir bizim elimizde olan? iki var, üç var, beş var. Ben yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırdığımda kaç tane iki, kaç tane üç, kaç tane beş var buna bir bakayım. Gittim ikiye böldüm altmış yaptı. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir, bir. O zaman bizim ifademiz neymiş? ikinin küpü çarpı üç çarpı beş miymiş bu yüz yirmi dediğimiz ifade? Evet hocam, ikinin küpü üç, beşmiş. O zaman ben diyorum ki buna bakın. Kök ikinin küpü çarpı kök üç çarpı kök beş. Arkadaşlar kök iki neydi? A'ydı. E bunun küpünü alırsak ne olur arkadaşlar? A küp olur. Çarpı kök üç neydi? B'ydi. Aynen yazdım. Kök beş neydi? C'ydi. Bunu da aynen yazdım. İfadem ne oldu o zaman? A küp B C. Bu da hangi şıkta var? Edirne şıkkında var. Hadi gelin diğer soruya da geçelim.
Gençler şimdi geldik son sorumuza. Bize burada bir ne vermiş? İfade vermiş. Bir aralık vermiş. İşleminin sonucu da kaçtır diye sormuş. Bize bu aralığı boşuna vermedi. Biz bu sarıyla gösterdiğimiz aralığı kullanacağız arkadaşlar. Ama ilerleyen kısımda kullanacağız. Bakın şimdi. M kare artı altı m artı dokuz, m kare eksi sekiz m artı on altı. Burada görmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bu görmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Bak şuraya yazdım. M kare artı altı m artı dokuz. Ben bunu m'e m, üçe üç diye açarım. Yani bu neymiş aslında? M artı üçün karesiymiş. Diğer ifadem neydi? M kare eksi sekiz m artı on altı. Ben bunu da m'e m eksi dörde eksi dört diye açarım. E bu ifademde ne yaptı? M eksi dördün karesi yaptı. O zaman ben bunları götüreyim bir yerine yazayım. M artı üçün karesi, bunun da kökü artı dedim. Diğeri neydi? M eksi dördün karesi, bunun da yine kökü. Arkadaşlar şu kareyle şu kök birbirini götürsün. Bu ne diye çıksın dışarıya? M artı üç ama çift olduğu için mutlak değerde. Artı dedim. M eksi dördün karesi. Şu kareyle şu kök birbirini götürsün. Bu da m eksi dört ama çift olduğu için mutlak değer içerisinde çıksın. Hani demiştim ya şu sarı kısım diye, bakın. Burayı şimdi kullanacağız. Kökten nasıl çıkacağız diye. Ne demiş bize? M'imiz eksi üç ile dört aralığında. O zaman m'imiz en düşük ne alır arkadaşlar? Eksi iki alırsa burası yine pozitif yapar. En büyük ne alır? üç alırsa burası yine pozitif yapar. O zaman bura her türlü ne diye çıktı? M artı üç diye çıktı. Artı dedim. M eksi dört demiş. M'imiz eksi iki alsa burası ne diye çıkar? Negatif diye çıkar. En büyük ne vardı? üç vardı. M'imize biz üç desek burası yine eksi diye çıkar. O zaman burası da her türlü en öne eksi alarak çıkacak. Yani ifademiz ne olacak? dört eksi m olacak. E buradan sonrası artık basit. M'ler birbirini götürür. dört artı üçten de cevabımız ne gelir? yedi gelir. Bu da Ceyhan şıkkıdır. Arkadaşlar altı soruda köklü sayıları güzel bir şekilde tekrar etmeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol çalışmalar diliyorum. Herkese kolay gelsin.